Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak Orta ve Doğu Karadeniz'de ilk olacak Patili dostlarımızı düşünerek onların sağlıklarına hızlı şekilde kavuşmaları, ciddi anlamda rehabilit edilebilecekleri bir hayvan hastanesi çalışmamız devam etmekte. Burada tüm ekip arkadaşlarımızın gönlünü, emeğini, terini akıttığı ortak bir çalışma sonucunda böyle bir eseri ilimize, bölgemize kazandırmış oluyoruz. Burada Patili dostlarımız, sokakta yaşayan patili dostlarımız Gerek cerrahi operasyonlarının, gerek röntgen, laboratuvar ve buna benzer tıbbi müdahalelerin anında yapılabildiği ve müşahede altına alınarak operasyon sonrası bakımlarının devam edeceği bir hizmeti ilimize ve şehrimize kazandırmak üzere çalışmamız devam etmektedir.